Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızlarından Rukiyye radıyallahu anh'ı tanıtmaya çalışacağım. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kızlarının ikincisiydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz üç yaşındayken dünyaya geldi. Küçük yaşta Müslüman oldu. Peygamberimiz Aleyhisselam onu haya ve edep incisi Hazreti Osman ile evlendirdi. Mekke'de müşriklerin işkenceleri dayanılmaz bir hal alınca Hazreti Osman hanımıyla birlikte Habeşistan'a hicret etti. Onların hicretleri sevgili Peygamberimizi çok duygulandırdı. Yolcu ederken Lut'tan sonra ailesini alıp Allah yolunda hicret edenlerin ilki Osman'dır buyurdu. Rukiyye radıyallahu anha bir yandan sevgili babasından ayrıldığına, bir yandan da vatanından uzak düştüğüne çok üzülüyordu. Bu arada bir erkek çocukları dünyaya geldi. İsmini Abdullah koydular. Bu sevimli yavru biraz da olsa üzüntülerini unutturuyordu. Hazreti Osman ile Rukiyye validemiz bir müddet Habeşistan'da kaldıktan sonra Peygamberimizin ayrılığına daha fazla dayanamadılar. Orada karşılaşacakları işkenceleri peşinen kabul ederek Mekke'ye geri döndüler. Medine'ye hicret izni çıkınca da oraya hicret ettiler. Böylece Allah yolunda iki hicret sevabı birden kazandılar. Medine'de günler huzur içerisinde geçiyordu. Artık İslam devleti kurulmuş, düşmanlarına karşı koyacak güce erişmişti. Bu arada Peygamberimizin sevgili torunu Hazreti Abdullah altı yaşına gelmişti. Sağa sola neşe saçıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan ve Hüseyin'i sevdiği gibi Abdullah'ı da seviyor, kızının evini eskisinden daha sık ziyaret ediyordu. Fakat bir gün hiç beklenmedik bir şey oldu. Bir horoz Abdullah'ı gagalayarak yüzünü gözünü yaraladı. Bu sebeple hastalanan Abdullah kurtulamayarak vefat etti. Cenaze namazını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıldırdı. Defnedildikten sonra da mezar taşını dikti. Bu arada gözlerinden akan yaşlar mübarek sakalını ıslatıyordu. Ağlamasının sebebini soranlara, Yüce Allah kullarından merhametli ve yufka yürekli olanlara merhamet eder cevabını verdi. Rukiye'nin Abdullah'tan başka çocuğu olmadı. Rukiyye radıyallahu anha Bedir Savaşı hazırlığı sırasında rahatsızlandı. Hastalığı ciddi olduğu için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Osman'a orduya katılmamasını emretti. Bu sebeple Hazreti Osman radıyallahu anh çok arzu etmesine rağmen Bedir Savaşı'na katılamadı. Medine'de kalarak hanımının iyileşmesi için elinden gelen gayreti gösterdi. Fakat Hazreti Rukiyye yakalandığı hastalıktan kurtulamayarak vefat etti. Cenazesini Resulullah'ın dadısı Ümmü Eymen radıyallahu anha yıkadı.
Bedir zaferinin müjdesi geldiğinde o defnediliyordu. Biraz sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, sevgili kızının kabrinin başında durdu, dua ve niyazda bulundu. Rabbim Rukiye validemize, sevgili Peygamberimizin nesli pakine rahmet eylesin. Rabbim bizleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bütün peygamberlere, bütün salih kullarına komşu eylesin. Bizleri onlar gibi sırat-ı müstakimde yaşamaya muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.